Haklıymışsın. İşin arkasındaki Cihangir. Bana Ramo'yu bul diyorum kansızı. Ama sen arayınca telefonu açmıyor. Bir de bana bulacağım diyor. 40 yıl düşünsem onun maskesini bu kadar kolay düşüreceğini aklıma gelmezdi. İyi akıl ettin onu aramaya.
Bak. Şimdi de beni arıyor. Alo.
Beni niye arıyorsun çocuk?
Bu Kürşat peşimi bırakmayacak. Yardım et bana.
Dert senin derdin Ramo. Tek başınasın. Yüzüne gözüne bulaştırmayacaktın. Bir daha beni sakın arama. Kaç Ramo. Kaç.